Senden alacaklar.
Merak etme ufaklık. Öyle kolay yakalayamazlar beni. Ben Akasya durağının taksisiyim. Bu yolları da çok iyi bilirim.
Fazıl Bey çok yaklaştık. Yakalamak üzereyiz.
Madem çocuğun annesisiniz, niye çocuğu kaçırıyorsunuz?
Babasıyla boşandık. Çok zengindir. Nüfuzunu kullanarak velayetini aldı. Mahkeme bana iki gün görme hakkı verdi. Ama o sürekli çocuğu kaçırıyor. Bana göstermiyor.
Nasıl bir insan bu ya?
Ne olur biraz daha hızlı gidin. Biliyorum o kanımı elimden alacaklar ama hiç olmazsa onlar yakalayıncaya kadar biraz daha öpüp koklayayım.
Anneciğim gitmek istemiyorum. Geceleri bana masal anlatmanı istiyorum.
Hayvanlık bu resmen ya. Bu adamlar değil, öldürecekler bizi.
Efendim canım?
Alo Tolga, bir olayın içindeyim. Peşimde silahlı adamlar var. Şimdi anlatamam.
Ne diyorsun Leyla? Ne silahlı adamları?
Karakola doğru geliyorum. Beni orada bekle lütfen. Adamlar silahlı Tolga.
Tamam canım. Mümkün olduğu kadar çabuk gel. Ben hemen aşağı iniyorum. Samet! Hemen yanına üç dört kişi takviye al. Karakolun önüne iniyoruz. Gelenlerde silah var. Herkese uyar.
Baş.
Hanımları güvenli bir yer alın. Sakın bir saçmalık yapmayın. Atın silahlarınızı.
Biz çocuğun korumalarıyız. Bu kadın çocuğu kaçırdı.
Ne kaçırması ve çocuğun annesi o. Görmüyor musun çocuk annesine nasıl sarılıyor?
Kimin korumalarısınız siz?
Fazıl Gündoğdu. Sanayici.
Kimse kanunlardan güçlü değildir. Belli ki nizami korumalarsınız. Şimdi bir saçmalık yapmadan indirin silahlarınızı. İndirin!
Rezil kadın, sana kaç kere söyledim oğlumdan uzak dur diye. Bu yaptığını ödeteceğim sana.
Fazıl Bey lütfen sakin olun.
Şikayetçiyim bu kadından. Derhal çocuğumu teslim edin bana.
Sadece senin değil, benim de çocuğum o.
Çok konuşma, sen onu hak etmiyorsun. Kendi sefil hayatını çocuğa da mı yaşatmak istiyorsun ha?
Beyefendi lütfen sakin olun.
O benim çocuğum.
Böyle yapıp sadece anneyi mi cezalandırdığını sanıyorsun? Çocuğun çektiği acıyı görmüyor musun?
Sen kimsin be? Başkasının işine karışma. Haddini bil.
Bir dakika bir dakika. Kimseye bağırıp hakaret edemezsin burada. Sanayici falan dinlemem, alırım nezarete.
Bak, çok önemli tanıdıklarım var. Bir telefonla başına büyük iş açarım, haberin olsun.
Elinden geleni ardına koyma. Ama şimdi kanunlara göre hareket edeceksin.
Okan, gel oğlum buraya.
Annemi istiyorum.
Görüyor musunuz beyefendi? Paranız çocuğun her istediğini almaya yetmiyormuş.
Memur bey, büyük bir hata yapıyorsun. Çocuğun velayeti bende. Kanunları uygula ve çocuğumu derhal bana teslim et.
Komiserim,
Bu mahkeme kararı çocuğun haftada iki gün annesinde kalabileceğini söylüyor.
Herhalde beyefendi de bunu biliyordur ama çocuğun annesinden ayıran bir adam kanunları mı dinleyecek?
Şimdi mecburen dinleyecek. Hanımefendi, çocuğunuzla iki gün rahat rahat vakit geçirebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim memur bey.
Bakın, kim olduğunuz umurumda bile değil. Ama eğer engel olmaya kalkarsanız sizi tutuklarım.
Çocuğu pazar akşamı tam zamanında getir. Eğer bir dakika bile geç gelirsen burnundan fitil fitil getir.
Senin sayende çocuğuma kavuştum. Çok teşekkür ederim.
Hadi geç.
Akşam uğra da bir yemek yiyelim.
Tamam mı?
Yalnız mümkünse peşinde silahlı adamlar olmasın ha.
Görüşürüz akşam.